Neredeyse maksimum boyutlarına ulaşmış bu dev barbunla karşılaştım. Aceleyle kısa kurulum yapıp hemen dalışa geçtim. Bu kadar büyümüş bir barbundan tabii ki kolay atış beklemiyordum. Bu yüzden sakince kayaların arasına gizlendim. Ve merak edip bana yaklaşması için mümkün olduğunca hareketsiz kaldım. Atış için doğru anı beklerken arkadan gelen ve denizlerin en iyi avcılarından biri olan bu sinarit dikkatimi çekti. Türünün boyutlarına göre çok büyük olmadığı için atış yapmayı düşünmedim bile. Ben sinariti göz ucuyla izlerken barbun atış mesafesine girmiş bile, hatta zıpkına neredeyse kafa atacaktı. Balıkçılarda gördüğümüz barbunlar genelde elli ile yüz gram arasında değişirler. Bizim bu dev barbun tam beş yüz gram üzeri geldi. Güzel bir av günü oldu.